Devlet Bey Türkiye'de gerçekten siyasete belli bir süredir damga vurmuş. Özellikle Alpaslan Türkeş'in ölümünün ardından başbuğunu kaybetmiş Ülkücü Hareketin savrulacağını düşünenleri yanıltan birisi oldu. Tabii ki inişli çıkışlı bir grafik izledi. Meclis dışı kaldı, hükümet ortağı oldu vesaire partisinden ayrılanlar oldu. Kongreler kaybetti, kongreler kaybeder gibi oldu. Ama sonuçta şu anda herhalde siyasi hayatının en güçlü dönemlerinden birini yaşıyor. Çünkü Türkiye'de siyasi iktidarın adı konmamış ortağı ve birçok noktada görüşleri siyasi iktidarın ülkeyi yönetenler aslında Devlet Bahçeli'nin çizgisindeler. Erdoğan sonuçta bir süredir Devlet Bahçeli'nin ve onu temsil ettiği hareketin perspektifi içerisinde büyük ölçüde yol alıyor. O da tabii ki milliyetçilik